Lost Ark'ta FPS nasıl yükseltirsiniz, biraz onlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım.
5, 5, 9. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana 18 tane sıkarak da King of Rap.
Şimdi Lost Ark'ta ya ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, Steam'i açıyorsunuz zaten. Kütüphane kısmına gelin. Müzikleri de kapatalım. Lost Ark'a sağ tıkladınız, özellikler dediniz. Burada başlatma seçenekleri var. Bu başlatma seçeneklerini şu vereceğim açıklamada olan kodları yazarsanız şöyle söyleyeyim, yükleme sürelerini falan hızlandırabiliyorsunuz diyebilirim bu kodla. FPS'e biraz etkisi olabilir. Onun dışında yerel dosyalara tıklayın abi. Göz at deyin. Buradaki dosya uzantısını kopyalayın abi. Şu C'de yazan dosya uzantısı var ya şu. Şunu kopyalayın. Tam şurayı kopyalıyorsunuz. CTRL-C yapıyorsunuz. Daha sonra buradan graf oyun modu ayarları. Oyun modu ayarlarına geldiniz. Oyun modu ayarları. Tıkladınız. Göz at dediniz buraya. Buraya Lost Ark klasörünü yapıştırdınız. Bakalım neredeymiş? Windows. Aa, buradaymış. Buldum uygulamayı. Lost Ark klasöründe üst Windows 64 ve Lost Ark. Bunu ekle diyorsunuz. Daha sonrasında seçeneklerden bunu yüksek performansa getirebilirsiniz. Bu biraz arttırabilir. Yani ufak ufak böyle katkı sağlayabilir. Ama oyun içi göstereceğim şeyler tabii ki daha değerli. Direkt onlara geçiyorum. Kamerayı çok kısa kapatıyorum. Sol tarafta chatimiz var ya. Buraya CTRL normalin üstüne, mesela normal sistem yazıyor burada. Normalin üstüne CTRL sağ tık. Chat Tab Settings geliyor. Chat Tab Settings'e tıkladınız, XP ile Currency'yi kapatın abi. Düşen XP'yi chatte yazıyor sürekli. Currency'de Silver Milver'ı yazıyor. Bunları kapatırsanız aynı şeyi sistemde de yapın. CTRL sağ tık, XP ve Currency'yi kapatın. Bunları yapın. Oyun ayarlarınız nasıl olmalı onu da göstereyim. Ben 580 ekran kartı kullanıyorum. Anti-aliasing artık nasıl okunuyorsa bunu inaktif yaptım abi. Blur, bloom falan, flare effects. Efektleri biraz kıstım. HUD size'ını kıstım. Normalde HUD size'ı böyle kullanırsanız daha büyük gözüküyor. %90'a kıstım. Oyun ayarlarını da göstereyim. Bir de full screen yapabilirsiniz. Borderless yapabilirsiniz. Full screen daha fazla FPS verir mi chat? Bence verir. DirectX 9 kullanabilirsiniz belki. Denersiniz hangisinde yüksek FPS alıyorsanız. X9'da mı 11'de mi? Onu bir denersiniz. Oyun ayarlarını da göstereyim. Onun dışında neden bahsedebilirim? Şu eğim.
Sürekli boss'un ortasını vurmaya çalışır. Eğer bunu kapatırsanız direkt baktığınız yöne doğru vurur. Mouse'unuzun baktığınız yöne. Şurada Show Combat Pets. Bunlar var ya, petleri kapatın abi. Benim dışımdaki petleri görmeyeyim diyebilirsiniz. Bu da FPS'inizi biraz arttıracaktır. Özellikle kalabalık alanlarda. Ben de kapattım hatta. Onun dışında yapmanız gereken bir de şey var. Sadece buff'ları, party member'ların buff'larını görebiliyorsunuz. Bunu açın abi. All target'taysa sadece buff'lara getirin. Bu da sizin FPS'inizi arttıracaktır kalabalık alanlarda. Bir de şey soran da çok var. Şu player HP'yi görmek için. Şuradaki Show HP bardan player açarsanız, party member açarsanız böyle kafanızda gözükür. Bar gözüküyor böyle. Aşağı bakmak zorunda kalmazsınız can barı için. Genelde ayarlarım böyle benim. Böyle oynuyorum. 580 ekran kartıyla AMD. Bu kadar da video. Teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz YouTube. Bye bye.
5-9. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana 18 tane sıkarak da King of Rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak.